Seni iyi gördüğüme sevindim. En azından başıma gelenlerin boşuna olmadığını biliyorum. Cerrah benim yokluğumda olan çılgın şeyleri anlattı. Dostum, her şeyin bir an önce bitmesini istiyorum. Rüyadan çıkan bir hikaye gibi.
Dikkat! Tesisimin güzel vatandaşları! Tehlikeli bir insan kontrolümden kaçmış bulunuyor. Yeni kurtarma ekibi arayışa çıktı.
Sonunda adalet yerini bulacak.
Fırsatım var. Seni öldürmeliyim.
Yakın zamanda biri senin kafana mı vurdu?
Anne, bizi sonunda buldun.